Oğlum niye lan bende oyun yok? Hem oyunda aynı yere girilmiyor.
Ama tamam da. Ben Sonic arkadaşlar Sonic Forces çek dediler.
Ne?
Arkadaşlar Sonic Forces çek dediler.
Sen kanka karakter?
Karaktere bak şuradan geçiyor.
Ha. Tövbe tövbe, bu ne biçim test lan?
Normal bizim
Oğlum bu ne, çarpılmışa benziyor.
Evet.
Aa kanka nerede o Amy? Bu ne? Çatos mu oğlum, bu Amy değil mi?
Ay Jaws. Ay Jaws.
Tikal mi? Kanka burada Sticks var mı?
Bakayım. Şey.
Sticks mi?
<laughs> Ver dur bakayım.
Sticks. Aa Sticks.
Galiba.
Nerede? Bu mu lan Sticks? Yok bu yok. Bu kim lan?
Güçlü.
Ha. Aa onu.
Bu.
Oo bu kim lan?
Movie Tails.
Ha filmdeki T. Aa filmdeki.
Aa, Baby Sonic.
Aa oradaki. Bu kim? Vampir Shadow.
Uy. <laughs>
Uzun pençe. Bu kim lan? Bunlar kim?
Sonsuz. Çünkü sonsuz.
Ben bu karakteri biliyorum lan. Adı ne?
Sonsuz.
Sonsuz. En güçlü karakter galiba.
Hayır, Shadow.
Shadow'dan daha güçlüsü var. Eggman.
Hayır oğlum Eggman.
Eggman'in takımında Shadow'un sevgilisi bir de Eggman var.
Hayır. Hayır.
Oğlum sende Shadow yok mu ya?
Evet yok.
Oha Eggman var. Yoo.
Bak bir yere bak bir ver. Bak sen bir şey göstereyim mi bak.
Sende şey var. Silver var ama Shadow yok.
Bak. Bak bu karakter var ya bak bu karakterle hepsi içinden geçiyorsun.
GG geçiyor musun?
Evet geçiyorsun. Geçmiyorsun geçiyorsun.
GG geçiyorsun.
Ya oğlum adım ya ben niye ne yaptım?
<laughs> Arkadaşlar bu arada benim adım Kayra Namidir Parlıyor.
Aa.
Parlıyor ne lan? Hadi ben oynuyorum. İlk defa oynuyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne biçim oyun?
Yok bunu oldu.
Bilmiyorum.
Lan.
Lan nasıl zıplanıyor?
Ya ben sana öğreteyim. Bak bundan geçince böyle. Bak buna da böyle ateş edebilirsin. Buna bak böyle. Buna hız var.
Oğlum sen prosun lan. Kanka sen dördüncüsün, haberin var mı?
Evet.
Kanka sana dalga geçiyorlar. Kanka sen şu an online mı oynuyorsun?
Evet. O oyun zaten hep online.
Aa.
Oyun çok kötü.
Hayır.
Şaka kanka işte. Eğilebiliyor musun? Bu ne? İyi.
Oğlum üçüncü oldum.
Şimdi ben oynayacağım. Kanka bu videonun o ne lan?
Bu ne lan?
Oğlum böyle bir karakter mi? Koala mı? Bu ne lan?
Ne?
Koala adamın adı. <laughs> Koala. Heh. Bu ne lan?
<laughs> Yalan yalan.
Ya bir git ya. Ya bu ne?
<laughs> Ya. Adam çarpı işareti de yok.
Ya. Ya bu ne?
Ha, tamam çıktı. <laughs>
Küfür etmeyeceğim abi. Ömer sen küfür ediyor musun?
Hayır.
Lan bu ne?
Ya. Ya sen ne yaptın ya?
Ya bu ne ya?
Oğlum sen reklam tuşuna bastın. Tamam ver.
Versene oğlum, ben oynayamadım.
Sen oynayayım. Oo, oh, Knuckles'ın kutusu. Aa.
Kanka bu mala benziyor.
Aa.
Eğim mi çıktı? Aa ben eğim alacağım.
Hayır zaten bende Amy vardı ki.
Şak. Elini git.
Hayır bende zaten Amy vardı ki.
Git. Heh. Neyse ben eğim alacağım. Şaka lan. Lan ne yapıyorsun Silver'le? Level 2 mi lan bu? Oğlum bu level 1 mi?
Evet bak.
Dur.
Ya oğlum bak dur level 2 yapak.
Adamı kaç yaptı? Oo level 7.
Adamı
Oynayalım. Oo bu artık bu içinden geçiyor.
level 4. Level 4. Level 4 yaptım. Abi keşke Sonic ölse de olsa.
Hadi. Oha. Çocuklar için oyun lan.
<laughs>
Oha. Biz kimiz?
Biz
Oha en içerideyiz. Ne oluyor lan, biz neyden kaçıyor?
Eggman'den. Lan bizim Eggman'e savaşmamız lazım.
Lan bunun özel gücü yok. Kaka gibi.
Bak bak bunu al. Heh. Ya oğlum özel heh. Ha bak. Ya oğlum bu özel güçle nereye gidiyor bak. Ha bak bu tam özel güç.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum özel gücünü kullandım.
Lan bir şey göremedim.
Ya özel gücünü kullandım.
Hayır. Hadi Silver, senin sevgilin var. <laughs>
Ha bak buna bak.
Allahu Ekber.
Ha tamam.
Ne oluyor lan? Silver Sonic GG oldu ya. Bam.
Aa, lan buz oldu.
Allah belamızı verdi.
<laughs> Ya oğlum dördüncü o. Dördüncü yaptı.
Kaçıncı? Oo, birinci olduk.
Lan hayır. Oğlum 12 tane kupam gitti senin yüzünden.
Ne? Aferin bana. <laughs> Aa, bana ne? Oğlum şey başka bir video kanka.
Hı.
Hadi bir videonun da sonuna gelelim mi?
Evet. Hadi bay bay.
Kanka arkadaşlar, bu videomuza kaç beğeni gelsin?
100.
Abi bir beğeniye basın ha. Beğeniye basın. Görüşürüz. Bırak lan. Lan nasıl bırak? Lan.